Dönerimiz dediğimiz gibi dededen, amcadan, babadan gördüğümüz şekilde kuyruk gibi katıyoruz. Doğal şekilde sunuyoruz müşteriye karşı. Müşteri de beğeniyor. Bir de el suyuyla ıslatıyoruz pideleri. O da güzel bir tat veriyor.
La Yeşilçam'a mı gideceğiz? Allah Allah, Allah Allah. Sağ ol. La esnafı gitsin de bir düğmeyi koparmaya bak. Neler oluyor, neler oluyor. Selamünaleyküm kardeş. Oh, sağ ol, Allah razı olsun. Evet. Selamünaleyküm Ahmet. İsmim Abdullah Lüleci. Hemen hemen 60 seneden beri buradayız biz. Esnaf içindeyiz. Esnafa hitap ediyoruz. Lokanta. Esnafa hitap yemek. Esnafın yiyebileceği şekilde öz ve özünde. Bu işe ta ki Bankalar Caddesi'nde başladık. Babam rahmetlinin zamanında.
Adım Ahmet Lüleci, 41 yaşındayım. Afyonkarahisar'da yaşıyorum. 30 seneden beri bu sektörün içindeyim. Burası amcamla babamdan devraldım. Bu mesleği zaten sevmeden yapamazsın. Biraz sevgini katmak gerekiyor. En iyi şekilde bu zamana geldik. Babamla amcamdan devraldım. Üçüncü kuşağız. Babam gel, amcam gel ve sonra da ben. Üçüncü kuşak olarak devam ediyoruz.
60'lı yıllarda. O zaman oradaydık.
Daha önce aşçılarmış Bankalar Caddesi'nde.
Orada 65'te bu tarafa geldik.
Oradan buraya çıkmışlar karşı dükkana.
65'ten bu yana buradayız.
Oradan da buraya geçtik. Kendi dükkanımız olduğu için. Buraya devam ettiriyoruz.
Şimdi şu seneye kadar buradayız yani.
Bizim sırrımız işimizi doğal yapıyoruz. Her şey doğal burada. Doğal olarak etimizi kasaptan alırız. Kendimiz işleriz. Kendimiz çekeriz. Kendimiz yoğururuz. Sabahleyin kendimiz takarız. Hazır malzeme kullanmıyoruz biz. Her şey saf ve doğal.
Doğal eti alır geliriz, işleriz. Kıyma, kapaklı, kuyruk yağı, güzelce tuzunu vesaire yumruklanır. Bir gün dinlenir dolapta. Ertesi gün takılır, ocağa konur. Sır bu. Özünde. Katkı yapmadan özünde. Eti layıkıyla işlersin, et sana yüzüne güler. Ekmek yersin, seni de çekerler, severler, sayarlar. Ama sen yapmazsan ne senin yüzüne bakarlar, ne de gelirler kızım. Bu iş böyledir. Biz şimdi babamdan, benim abim vardır, bunun babası, ikimiz. Ondan sonra şimdi gençlere üç kuşak oluyor bak. Üç kuşak oluyor. Babam, biz oğulları, bir de bizim oğullarımız. Üç kuşak. Devam ediyoruz yani.
Mesleğe, bizim meslekte bulaşıkçılıktan başlanır. İlk önce bulaşık yıkarız. Ufakta ben de aynı şeyi yaptım, bulaşık yıkadım. Sonradan yavaş yavaş yerler, masalar, bardaklar derken yavaş yavaş göre göre, ede ede öğrendik bu mesleği. Allah'ın izniyle de karnımız doyuyor çok şükür.
Yemek mevsime göre. Kış döner. Döner zaten baş, ustabaşı. Döner. Sabahleyin çorba paça. Öğleye döner, salçalı köfte, kuru fasulye, pilav bu şekilde. Ama yazın patlıcan musakka, kıymalı yumurta, salçalı köfte, kuru fasulye, pilav, tas kebap, döner bunlar çıkar. Yazgın çünkü şey çok, rağbet çok. Kışın kısa servis. Bak şimdi günler kısa. Adam yediğin içinde akşama kadar zor eridir. Onun için bak şimdi yerler saat 8'de bir daha evinde yerler artık. Bizim akşam servisimiz yoktur. Akşamına evimize. Bir pilav üzerine yarım kuru koyarsak olurdu değil mi canım? Heh. O oldu, bir porsiyon fasulye oluyor. Başka bir şey var mı? Esnaf olarak da her şeye tanık olduk. Adam gel benim önümde adam da vurdu, adam da bıçakladı veya bir bazıları geldi benden rüşvet istedi. O kadar biz şey yaptık. Bak bu da var yani. Benim gençliğimde çok oldu bunlar. Hangisini anlayayım? Buraya çok macera perest bir yerdi yani. Adamlar eli boş gönlü hoş olan kişilere gelirler. Bilmem, işte şöyle işte böyle falan. Havanda su dövmeye benzer bunların işi. Gözde sana gözdağı verecekler. Gözdağı vermeden de çeker giderlerdi. Onlara da bir şey demem ben de. Onun evlatları, babaları, anaları, onlar yetiştiriliş tarzı. Aleykümselam. Yetiştiriliş tarzı.
Esnafın sırrı bence güler yüz olmak müşteriye karşı. Ben ilk önce bunu yapıyorum. Gelen her müşteriye güler yüzle davranıyorum, iyi davranıyorum. İşimi o şekilde götürüyorum ben.
Döner var mı?
Var abi.
İyi, bir tane döner yiyorlar, bir tane sütlaç yapıyor.
Tek döner sütlaç.
Evet.
Kara olan.
Evet. Çabuk ol yalnız.
Hadi tamam abi. Helal abi hemen. Hadi görüşürüz.
Güle güle efendim.
Esnaflığın sırrı sabır ve sebat. Tamam mı? Sebat ve sabır. Bir meslekte sebat ettiysek o meslekte huzur bulursun, ekmeğin layıkıyla yersin. Sabır, her müşterinin şeysine de sabır edeceksin. Hizmetine. Sabır. Ne diyorlar hani sabır ve sebat yan yana gider. İşte bu.
Tabii devam ettirmek isteriz ama küçük esnaf yavaş yavaş bitiyor. Haliyle de biz de zor durumdayız. Küçük esnaf bitiyor, bir de eleman da yetişmiyor. Alttan eleman gelmiyor.
Rahmetlik babam nur içinde yatsın. Ben bir kere bir şey yedim. O da döneri iki defa istediydim. İkinci isteyişinde ben kevgir yedim suratıma takadek. Neden bu şekilde konuşuyorum diyerekten. O başka ne anısı olacak? Rahmetlik babamın şeysi. Evet kızdım ama haklı. Haklı çünkü esnaflığı sığmayacak harekette bulundum. Çok ivedeledim ben. Sıkıştırdım onu. Döneri sıkıştırdım. Bu da bana ne oldu? Ders oldu. Bir daha katı surette hadi güle güle yenge hanım bereket versin. Yani anı çok da hangisini anlatacağım? Bizim burada anı çok. Gerekse şey olur, insanlarla olsun, gerekse ticari hayatta olsun. Şeyler var da bazı şeyler söylenir, bazı şeyler söylenmez kızım.
İlk girdiğimde dediğim gibi bir bulaşıkla karşılaştık. Yukarı çıktık, yukarı çıktık. Boyumuz da yetişmiyordu. Kasanın üstünde bulaşık yıkardık. Tabak silerdik. O oldu yani çok mazimiz anımız var da hangi birini anlatsak. Valla bizim farkımız biraz eski olmamız, işi bilmemiz, işi doğal yapmamız. Mesela bu. Şimdi burası yaklaşık olarak 60 senelik. Benim de yaklaşık olarak 30 senem burada geçti.
Ben 8 yaşında dükkana girdim. 62 seneden beri ben böyle bu işte iş ediyorum. Çünkü rahmetli babam, onlara yardım ederdik biz. Şunu getir, bunu getir, bunu bir şey yapardık. O şekilde biz eğitildik aşağıda. Burada da aynı babamın himayesinde. Babam 77'de vefat etti. Biz abimle beraber devam ettik. Daima sebat etsinler bir işte. Daima. İşlerini dürüst yapsınlar. Sebatli bir şekilde ve sabırlı. O zaman hedefine ulaşır. Hedefi onu bulur, o da hedefi bulur.
Dönerimiz dediğimiz gibi dededen, amcadan, babadan gördüğümüz şekilde kuyruk yok atıyoruz. Başka da bir hiçbir şey katmıyoruz yani. Doğal şekilde sunuyoruz müşteriye karşı. Müşteri de beğeniyor. Bir de et suyuyla ıslatıyoruz pideleri. O da güzel bir tat veriyor. Et suyu, kemik suyu birleştiriyoruz, kaynatıyoruz. Böyle ıslatıyoruz pideyi.
Şimdi akşam ekimden sonra paça ekmeği doğranır, soğan doğranır. Mesela kızaracaklar kızarır, kasaba gidilir, soyulacaklar soyulur, patates soyulur, soğan soyulur. Ondan sonra ne olur?
Et yumruklanır.
Kasaptan et gelir, işlenir, et yumruklanır, temizlik yapılır. Ondan sonra inşallah evimize gideriz. <laughs> Sabahleyin 6.30'da geliyorum, akşam 8'de gidiyorum. Yemenciler Çarşısı, Kasaplar Çarşısı 31A. Taşhan'dan yukarı çıktığınız zaman direkt burayı görürsünüz. Lülecioğlu Lokantası diye geçiyor.
Yemenciler içi Arasta Sokak. No kaçı da 31 miydi? 31A. No 31A. Taşhan'a oraya gelen yukarı çıktı mıydı buraya görürler. <laughs> Tamam. Kızım bittim ben gidiyorum ha.
Bitti, çok teşekkür ederim.
Vay ha.
Sağ olun.
Şunu abi ben anlamadık için.
Aldım.
Nerede bu?